Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Teknosa mağazalarını dolaştım, arkadaşlarımla dolaştım. Seri devam ediyor. Bugün de İstinye Park Teknosa mağazasındayız. Niye biliyorsunuz, bu gezmemin sebebi yenilenen mağazalar. İstinye Park Teknosa Türkiye'deki en büyük Teknosa'lardan bir tanesi ve gerçekten muazzam Avrupa dünya standartlarında gezme ve deneyimleme alanına sahip. Ve içeride bir sürpriz var. Şimdi kapılar açılıyor, biz de içeri giriyoruz. Niye? Çünkü Aslıİnandık bana dedi ki Timur abi ben dedi bir mağazada böyle biraz deneyim kazanmak ama vakit geçirmek istiyorum. İyi dedik. Geceden kendisini bıraktık içeriye. Bakalım nasıl bir gece geçirmiş. Aslı günaydın.
Günaydın Timur abi.
Bitti mi işin?
Vallahi yani büyük ölçüde bitirdim.
<laughs> Ben sana...
Gece beni burada tek başıma bırakmanız biraz kırıcı oldu.
Ama çok istiyordum hani ben bol bol zaman geçireyim, her şeyi kurcalamak istiyorum.
Bir şeyleri cepledim ama söyleyeyim. Elim uzundur benim.
Alayım bunu da elinden. Bayağı bir <laughs>
Yok ya, güzelmiş. Teşekkür ederim şimdiden.
Gördüğün gibi hayırlısıyla açtık dükkanı.
Vallahi hayırlı olsun abi. Ayağımıza taş değmesin.
Hoş geldin videoya.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim beni kırmadın, şaka bir tarafa.
Hoş bulduk efendim. Ne demek?
Nasıl gidiyor işler güçler?
İyi gidiyor ya. Nasıl gitsin? Vallahi güzel. Her şey yolunda.
Şimdi bu mağaza gerçekten çok özel bir mağaza. Türkiye'de birkaç mağazayı değiştirdi, yeniledi Teknosa. Bu da en büyüklerinden bir tanesi İstinye Park Teknosa. O yüzden seni özellikle bu mağazaya getirmek istedim. Sen büyük bir şov olsun dedim. Her şeyi deneyebileceğiz burada. Sana yeniliklerini anlatacağım ve merak ettiğin teknolojik sorular olursa da beklerim.
Kahve içebilecek miyiz?
Tabii o zaman öyle başlayalım istersen. Hadi bir kahve deneyimleme alanına. Onu bırak artık.
Hayır ya. <laughs> Sevdim ben bunu.
Kahve standına doğru yavaş yavaş gidelim. Ben Amerika'da da Avrupa'da da bir sürü mağazada böyle teknoloji mağazasına gidiyordum. Yurt dışındaki mağazalarda her şeyi deneyip kurcalayabiliyorsun. O güzel bir şey. Biz teknoloji manyakları böyle birazcık kurcalamayı severiz. Evet, standa da geldik.
Ay ne kadar güzel ya makina. Üf.
Evet, çok havalı.
Yulaf sütü var mı? <laughs> Zorluyor değil mi böyle şans?
<laughs> Badem sütlü.
Badem sütü var mı? Bu arada ya benim Teknosa'ya geldiğim anda ilk geldiğim reyon kahve makineleri her zaman.
Bu arada benim ilk Teknosa deneyimim nerede biliyor musun?
Nerede?
Etiler'deydi. Etiler Teknosa'ya gitmiş. Bayağı Nispetiye Caddesi'nin ortasında açıldı böyle.
Ya evet, bir de Teknosalar böyle ilk açıldığında kafayı yiyorduk ya, yani saatlerce vakit geçirmek.
Acayip heyecanlandım. Aynen.
Ben Ankara'daydım ve aklımın çıktığını hatırlıyorum yani böyle Girip 5-6 saat vakit geçirdiğimizi hatırlıyorum yani.
Ya aslında baktığında evinle ilgili bütün ihtiyaçlar var. Ya da işte işinle alakalı da bir sürü çözüm var.
Evet.
Hepsinin bir arada olduğu yerleri görmek güzel. Bir de şu var, böyle şeyleri aldığında aslında bir marka güvencesi istiyorsun.
Evet, evet.
Çünkü gri pazarlama dediğimiz bir alan var, gri bölge var. Orada aldıktan sonra abi sözüm senettir.
Aha. Bir muhatap istiyorsun yani, evet.
Biz buradayız.
Özellikle şu artık.
O burada bir de çok ciddi bir para veriyorsun aldığın şeylere.
İşte evet, özellikle artık dememin sebebi o, evet.
Dolayısıyla onun değeri çok daha artık dikkat edilmesi gereken bir nokta.
Evet.
O yüzden de böyle marka çatısı altında olması bence sağlıklı.
Evet. Evet.
Senin içeceğin hazır efendim.
Ah, çok teşekkür ederim.
Dur bir de ben deneyeyim şimdi. Şimdi mesela işte nereden aldığın önemli dedik ya, burada pazar yeri de var. Güvenli satıcıların olduğu bir alan yaratıyorlar. Teknosa'da satılmayan, kendi ürün gamında olmayan şeyler var. Ama onları da Teknosa'nın kendi güvenilir satıcılar listesi var bir tane. Bayağı inceleyip sık dokuduğu, çünkü satış sonrası destekler önemli.
Hı.
Pazar yeri diye bir konseptleri var. İşte onlar da burada satılıyor. Yani sitede satılıyor, teknosa.com'da. Ama burada da inceleme şansın oluyor. Gayet güzel farklı ürün gamları da burada mevcut.
Evet.
Gözüne ilişen varsa da <laughs>
<laughs>
eve teknoloji seçerken neye dikkat ediyorsunuz? Bütçe tamam, onu hepimiz biliyoruz. Herkes bütçeye bakar.
Yani aslında teknolojik aletleri seçerken çok da fazla bütçe hesabı yani yapıyoruz ama orada şeye bakıyoruz tabii ki. Fiyat faydaya bakıyoruz, yani uzun kullanım.
Uzun kullanım.
Bir ürüne işte minimumda para verip 2 sene sonra bozulması da tabii ki istemediğimiz bir şey oluyor.
Aynen öyle.
Yani garantisini kaçırmış oluyoruz filan. Onunla uğraşmak çok daha uzun bir süreç alıyor.
Ben aslında hep şey söyleyeyim. Ucuz ürün alacak kadar zengin değiliz.
Ama şu an artık akıllandık ve şey yapıyoruz yani işte araştırıyoruz, yorumları okuyoruz, blogları izliyoruz.
Daha dikkat ediyoruz. Biz anlatıyoruz ürünü, ne olduğunu bilmem ama gidin bu mağazada deneyimleyin.
Deneyim.
Şimdi burada da televizyon çeşitleri var. Bütün televizyon dünyası burada. Bu ışıltılı hayatı sen seçmedin.
Bu ışıltılı hayat benim zaten göbek adım abi. Ben böyle bir hayata doğmuşum. <laughs>
<laughs> Bir sürü farklı markayı kıyaslama şansın var.
Evet.
Yani o da önemli.
Evet. Ya zaten ilk işte Teknosa hayatımıza girdiğinde buna aklın çıkıyordu ya. Tüm markalar yan yana, böyle bir teknoloji cenneti ve...
Burada şey de çok önemli aslında. Ben yurt dışında da yine ona çok dikkat ediyorum. Sana bu ürünü anlatan elemanın bilgi birikimi önemli.
Hmm.
Bazen mesela sen soruyorsun, adam senden öğreniyor mesela. Hani aa öyle mi?
Hı hı.
Var mı hakikaten falan.
<laughs> Kaç inç bu?
Ben ona deli oluyorum. Teknosa'daki arkadaşlar o anlamda gerçekten iyi eğitimden geçiyorlar ve sana hakikaten ince böyle detay soru sorduğunda da cevap verebiliyor.
Hmm.
Yani bu hep eğitim işi. Yani bu planlı ve rastgele olacak bir şey değil.
Evet.
Dolayısıyla herhangi bir ürünle ilgili bir uzman bulma şansın var mağazanın içinde. Bir sürü sokak sokak dolaşmıyorsun. Bir yere geliyorsun, hepsini ve farklı marka.
Evet.
Rekabet var. Neticede bunların hepsi birbirinin rakibi.
Tabii ki. Tabii ki.
Ve birbirleriyle Kendin kıyaslayıp böyle en güzel hangisiyse seçiyorsun. Var mı gözüne takılan böyle televizyon? 8K'lar falan var. <laughs>
<laughs> Çok iyi bir televizyon ama bizim ev bu kadar zaten.
Ama genel anlamda güzel. Ufaldı, inceldi.
Da, evet.
Bu arada bu 13.500 lira çok iyi bir fiyatmış.
Evet. Evet ya, ben de ona bakıyordum.
Kart fırsatı da varmış.
13.500 lira değil bence o. 131 bin lira abi.
Ha bu sadece bu kadar. Ha bunu alınca hediye kart veriyor sana 13.500.
Evet abi. Eyvah eyvah. Bizim televizyonun boyutunda bir şey görüp 13.000 çok iyiymiş falan diyorduk.
Direkt ya hakikaten sardırırdın yani.
Aynen.
Şuradan direkt. Şimdi Aslı, mutfakla aran nasıl, böyle robotlar, mobotlar böyle şeyler var mı evde?
Hazır buraya ona da geldik diyorsun.
Ya geziyoruz madem <laughs> konuşalım.
<laughs> Valla mutfakla aram çok iyi. Yani şurada gördüğün her şeyi kullanıyorum galiba hatta.
Harbiden mi diyorsun?
Vallahi evet. Yani hep bütün markalar aynı anda değil tabii. <laughs> Hepsini kullanıyorum yani. Çok fazla vakit geçiriyorum mutfakta.
İnsanlığın en sevmediği şey değil mi bu?
Onu bırakmaya çalışıyorum. Azaltmaya çalışıyorum.
Bazıları da var ki ben ütüyle sakinleşiyorum.
Evet, o öyle bir şey var. Mesela benim eşim de öyle bulaşık yıkayarak kendini medite ettiğini söylüyor ama ütü kesinlikle bir meditasyon aracı değildir.
Kendini kandırıyor. Ben hayatımda hiç ütü yapmadım bu arada.
Özellikle
Hiç.
aman Allah'ım.
Sıfır.
Ya hiç mi böyle son dakika Allah'ım bu gömlekte kalmış, şimdi de bunu giyecektim.
Hiç yani.
Hiç mi yapmadın öyle bir şey?
Ben gömleği bugün senin için giydim. Yani normal gömlek bile giymiyorum.
Gerçek çok değerli hissettim kendimi. <laughs> İşte gece burada kaldığım için gömleği de burada bıraktım abi.
Akşam oyun falan bir şey mi var burada?
Tabii tabii akşam oyun var. İpek gömlek giyeceğim oyunda da.
Oo.
İnanılmaz.
Aslı süpürge sever miyiz?
Robot süpürgeyi sevmeyen yoktur herhalde. Bende yok. Ben kullanmıyorum ama mesela ablamlarda var.
Hep böyle imrenerek.
Her gün çalıştırıyorlar. Evet. İmrenerek onu izliyorum. Kedi gibi böyle sürekli.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim. Ben bunun hani ilk çıkışından bugüne geliş sürecini baktım. İlk baştakiler biraz oyuncak gibiydi gerçekten. Şimdi çıkanlar, yani bu marka için söylemiyorum, başka markalar da var. Baya paspasa geçtiler şu an. Şimdi tost makineleri, bak Türkiye'nin pazarlarında Coşkun Aral bana bir sürü şey yaptırıyor ama ben kendi başıma kaldığımda tek bu aletle <laughs> harikalar yaratıyorum. Nefis kaşarlı tostlar, sucuklu.
Vallahi evet, tost benim de biraz uzmanlık alanım gerçekten.
Yani çok severim. Bir de çok severim.
Ben de çok severim.
En sevdiğim yemek.
Tostu sevmeyen yoktur ama herhalde zaten.
Şena benim eşim sevmiyor.
<clears throat> Gerçekten mi?
Hiç sevmez. Burada evet ya, aynen.
Salçayla falan bu arada biz. Bir de böyle mesela bakkal ekmeğiyle yapacaksın onu. Öyle tost ekmeğiyle.
Kesin ağzım sulandı.
Bu ne bu ya?
Abi böyle hamburger, yumurtayı kırıyorsun, çeviriyorsun falan.
Of, tam bizlik.
Yapmışlar bunu.
Tam bizlik.
Kullanıcı içinde yapmışlar. Ahat bana arada tüyo verdi. Abi diyor bunu atacaksın, üstüne de ütüyle gezeceksin diyor.
Of, <laughs> gerçekten.
Bak ekmek kurumasın diye de buhar basabiliriz.
Çok iyi.
Bak mini fırın. Kuzine diyor.
Ah, bu ne ya, Barbie bebek evinin fırını gibi. <laughs>
<laughs> Vay arkadaş.
Barbie ile Ken kek yapıyor.
Ya çok zevkli değil mi ama ya?
Gerçekten. Ya evet, çok güzel.
Neler yapıyorlar ya?
Bir de ben böyle şeyleri çok seviyorum ya.
Şimdi gelelim telefonlara. Şimdi çok fazla çeşit var. Yurt dışında en çok bunu görürdük. Yani böyle her şeyi koyarlar. Hepsinin fiyatı, özellikleri artı deneme şansın.
Hmm.
Mesela kamerasını ben sana çok iyi diyebilirim ama sen onun ne kadar iyi olduğunu sana bağlı bir şey aslında.
Ama denemeden tabii.
Belki kendini beğenmeyeceksin orada. Çünkü her lensin bile aslında tonu, dili farklı.
Evet.
Dolayısıyla markaya göre de kamera lensine göre de değişiyor.
Renkleri farklı.
Onun yanında bir de şey de tabii var. Mesela Bluetooth'la bağlayıp kulaklığından işte ses performans çıkışı nasıl?
Hmm. Dinleyebiliyorsun. Evet.
Yani bunları denemek lazım. Talep etmek lazım. Bunu da söyleyelim. Hani buradaki müşteri temsilcisi arkadaşlardan destek istemek lazım.
Hmm.
Saatler, bu ekosistem inanılmaz büyüdü bu arada.
Evet ya. Gece kaç saat uyumuşum? Yani sabah ilk baktığım şey horlamış mıyım, ne kadar derin uyumuşum.
Horlamış mısın? <laughs> Hepsi var.
Ben horlamıyorum.
Bir de ses kaydıyla belgeliyor.
<laughs> Aynen tabii tabii.
Horlamam ben. Yok.
Kocam yanımda ne yapmış? Beni mi izlemiş? O da mı uyumuş?
Her aksesuarlar var. Powerbank'ler. Bu olmazsa olmaz. Bu arada Preo Teknosa'nın markası.
Hmm.
Kendi getirdiği ürünler onlar da. Aslında baktığında tablet biraz bir yere kadar ama bilgisayarlar artık elimiz ayağımız. Bilgisayarlar da tablet gibi ufaldı. Çok iyi portatif ürünler haline geldi. Kullanıyor musun bilgisayar yoksa tablet mi kullanıyorsun?
Kullanıyorum. Yok, tablet de kullanıyorum, bilgisayar da kullanıyorum.
Oyun oynuyor musun?
Yok, oynamıyorum. Sims sadece.
O var mı hala? <laughs> Bak burada mesela Monster'ın oyun makinesi, performans.
Evet.
Ya şimdi mesela şey güzel burada. Ekranın kalitesini görmek, işte tuşları kurcalamak, etmek. Yani bu kutuyla internetten sipariş verip alabiliyorsun ama bir çıkıyor, aa ben böyle hayal etmemiştim.
Evet. Hı hı.
İşte bunlar önemli bir şey. Onun dışında çok oyun aksesuarı, oyun merakları içinde.
Burada bayağı.
Daha önce Tuna'yla çekmiştim ben bizim Pintipan'da.
Hı hı.
Ondan sonra adam oyun canavarı.
Abi ben de çok dışında değilim. Eşim oyun bağımlısı çünkü. Sürekli şey sesler sürekli. Niye şey atıyorsun bilmem ne.
Klavye kırmışlığı var mı?
<laughs> Tabii canım yani.
<laughs> Öyle videolar var.
Senin hero'n o değil falan.
Işıl ışıl bir duvarın önüne geldik.
Evet.
Teknosa sürdürülebilirliğe çok önem veriyor. Bununla ilgili de hem farkındalık yaratmak açısından hem de elektronik atık önemli. Her yere atamıyorsun biliyorsun.
Evet.
Ondan sonra organik atıklar, diğer atıklar şeklinde de anlatıyor. Bence önemli bir şey. Her mağazada da hatta olmalı. Yani bu Teknosa dışında da olması gereken bir şey bu.
Evet, kesinlikle. Her mağazada olması gereken bir şey.
Tekno Hizmet diye bir bölüm var. Bak bu da farklı işte.
Hı.
Servis anlamında da başka bir yerden aldığın bozulan ürününü de buraya getirebiliyorsun.
Ha.
En azından gerçek uzmanlar aynen öyle.
Temsilciler var. Hı hı.
Onu anlatıyorsun derdine. Yandım ağabey diye. <laughs> Ben bunu bir daha nasıl alacağım? Çalıştır bunu diyorsun.
Şey güzel, bu arada benim üstüne bastığımda hissettiğim görme engelliler için de özel bir yol var ve seni müşteri temsilcisine direkt götürüyor.
Hı hı. Evet.
İnce detaylar ve gerçekten onlar da hayatın içine karışmalı.
İnce detaylar gerçekten. Asla dikkat etmeyeceğimiz normalde, evet.
O yüzden de takdir ediyoruz kendilerini. Aslıcığım, her güzel şeyin bir sonu var tabii. Ödeme noktasındayız.
Maalesef.
Bu arada Lösemi Lösemili Çocuklar Vakfı'nın bağış kutusu ve engeller için özel kasa var burada mesela. Bu çok bence küçük bir detay ama önemli bir detay.
Evet. Evet gerçekten.
Her yerde olması gerekiyor. Aslanım dün geceyi burada geçirdi. Onun oda çıkışını da. Aslı iyi ki geldin gerçekten.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Müthiş keyifli sohbet oldu. Umarım sen de keyif almışsındır.
Çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim Timur abi.
Yeni mağazalarda görüşürüz.
Çok güzel benim için de. Vallahi görüşürüz, evet.
Kalmak istediğin mağaza olsa <laughs>
Var, hepsinde kalmak istiyorum. <laughs>
hakikaten gerçekten çok keyifliydi.
Ya gözüm döndü yine yani. Teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Yorumlarınız varsa siz de aşağı tarafa yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Biz hala YouTube'dayız çünkü başka yerde olmadığı için kapanışlar bizde böyle temiz.
En güzeli. En güzeli. Abone olmayı unutmayın.
Kafa rahat. Kafa rahat.
Beğenmeyi unutmayın.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.